Selamünaleyküm arkadaşlar. Düzce Onay Oto Ekspertiz'de herkese kucak dolusu selamlar. Bugün size örnek göstermek istediğim araç 2011 model Polo'muz. Araç sahibinin verdiği bilgide aracın sadece sağ ön çamurluğun değişen, herhangi başka değişen olmadığını söylüyor. Sağ ön kapısı, sağ arka kapısı, sol arka çamurluğu, ön kaput ve sol ön çamurluğunda boyalı olduğunu beyan etmiş ekspertiz firması. Şimdi hiçbir amacımız hiçbir ekspertiz firmasını kötülemek değil. Önce bunu bilelim ama işi bilmesi gerekiyor bazı ekspertiz firmalarının. Bir parça değişen haricinde herhangi bir problem yok demiş aracımıza. Aracın ön kaputu çıkma takılmış, sol ön çamurluğu çıkma takılmış, sağ ön çamurluğu değiştirilmiş. Gel böyle hemen hızlıca geçelim. Aracın sağ podyesinde hafif bir hasar ve düzeltim mevcut. Sağ podyenin alt sacında hafif bir düzeltim mevcut. Aracımızın sol podyesi, buradan gel bak. Düzeltim mevcut. Sol podye iç kısmı, iç sacında düzeltim, macun işlemi mevcut. Sağ şasisinde arkadaşlar arabanın çektirme düzeltim mevcut. Sol şasisinde ise aracın macunlu düzeltim mevcut. Devam edelim. Ne demişti eksper firması? Sadece araçta değişen sağ ön çamurluk, başka değişen yok demişti. Devam edelim. Aracın sağ ön kapısı arkadaşlar değiştirilmiş. Diğer kısımları ekspertizci arkadaşımızın söylediği gibi boyalı. Oralarda bir problem yok. Daha detaya girelim. Şimdi zaten şasiler hasarlı olduğu zaman büyük ihtimalle airbag açması gerekiyor aracın. Ki olan da olmuş. Aracın şu kapağı arkadaşlar, bu model araçlarla şu kapak değiştiriliyor. Altında airbag soketlerinde fişleri dahi takılı değil. Emniyet kemerlerimizi dirençlemiş arkadaş. Yani bu airbag kaza anında dahi çalışmaz çünkü soketleri bile yerine takılı değil. Sadece kapak takıp üzerini kapatmışlar. Şimdi size sürücü airbag'ini göstereceğim aracın. Sürücü airbag'indeki durumu da sizlerle paylaşalım. Bakın. Şu desenler sizleri yanıltıyor anladığım kadarıyla. Şu desene aldanmayın arkadaşlar. Bu desen kapak değişebiliyor, satılabiliyor. Hemen şöyle çeviriyorum. Şurayı gösterir misin yakın? Bakın emniyet soketimizin, fünye ateşleyici soketimizin emniyet kilidi yok. Tamirli bir airbag sistemi yapmışlar. Kapatmışlar. Üzerindeki fünye de 2012 model bir aracın fünyesi. Diyeceğimiz şu. Mutlaka mutlaka araç alırken detaylı ekspertiz raporu talep edin ekspertiz firmanızdan. Airbaglerinin fiziki kontrollerini talep edin. Biz airbag'lere sadece makinayla bakıyoruz dedikleri zaman arkadaşlar bunlara direnç işlemi uygulandığı için diagnostik cihazları, yani bu bilgisayara bağlı beyin cihazlarımız aracın airbaglerine hata görmeyecektir. Bilginiz olsun, aracın fiziki airbaglerinin fiziki kontrolünü mutlaka yaptırın. Bir de araçlarda çıkma parça kullanımına alakalı da bu kaput ve sol ön çamurluğumuz çıkma parça takılmış.
Bu parçalarda arkadaşlar kod okumasını bilmiyorsa arkadaşımız, yani lot numarası, aslında ürün takip numarasını bilmiyorsa, ki çok az bilen firma var Türkiye'de, gözden kaçıracaktır. Çünkü parçanın alt astar rengi normal astar rengiyle uyduğu için onları da yanıltıyor arkadaşlar. Onay Oto Ekspertiz'den her birinize kucak dolusu selamlar. İyi ki varsınız. Sakarya bayimiz açıldı arkadaşlar, biliyorsunuz. Sosyal medya ağımızdan duyurduk. Erzurum bayimiz çalışıyor. Ankara bayimiz çok şükür çalışıyor. Mersin Erdemli bayimiz tahmin ediyorum 10-15 gün, 2-3 hafta içerisinde oranın da açılışını yapacağız. Arkasından da İstanbul ve diğer bayilerimiz yavaş yavaş sizlere hizmet vermeye başlayacak. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla. Araç kullanırken mutlaka mutlaka emniyet kemerinizi takın.